Renasso kanalından herkese selamlar. Ben Renas ve Kutularımı Seviyorum serimizin bugünkü konuğu, ilerleyen videolarda da bol bol kullanacağım bu görmüş olduğunuz devasa masaüstü tripod. Kafa üstü tripod olarak da geçiyor kendisi. Peki ne işe yarar, neden bunu aldım? Onlardan biraz bahsetmek istiyorum. Öncelikle normal tripodlardan farklı olarak bu masaüstü tripodun ekstradan bir kolu var ve bu kola takmış olduğumuz telefon ya da kamera, artık her neyi takmak istiyorsanız masanın üzerine tam ona paralel bir şekilde geliyor ve böylece tam yukarıdan videoları çekebiliyor. Şu anda benim hali hazırda iki kameralı bir setup'ım var ve yukarıdan da bir kayıt alıyorum. Fakat daha henüz bu kutuyu açmadığımdan ve bu tripodun kurulumunu yapmadığımdan dolayı diğer tripodda biraz daha böyle eğimli bir görüntü alıyor. Şimdi bu kutuyu açtıktan ve ilerleyen videolarda bu tripodu kullandıktan sonra tam yukarıdan çekimler aldığımız bütün ürünün detaylarını net görebileceğiniz bir setup'a geçmiş olacağım. Uzun zamandır zaten masa oyunu videoları falan çekiyordum ve kurmuş olduğum derme çatma setup beni artık mutlu etmiyordu. Daha profesyonel bir şey geçmek istiyordum ve bunun sonucunda ben de gittim, araştırmalarım sonucunda bu tripodu almaya karar verdim. Peki neden bu tripodu aldım? Şimdi masaüstü tripodların farklı farklı modelleri var. Bir tanesi masalara yandan böyle, benim şu an sağda bir mikrofon kolum var. Mikrofon kolu gibi çalışıyor. Sağdan bunu ne demek lazım? Masanın kenarına sıkıştırarak ya da soldan sağa fark etmez. Onu karıştırmayın orayı. İlk model şöyle çalışıyor. Masanın kenarına kolu sıkıştırıyorsun. Ardından şuradan gelen kol yukarı doğru uzuyor ve buradan kayıt alıyor. Fakat ben devamlı olarak mekan değiştirdiğimden dolayı, sürekli olarak burada çekim yapamayacağımdan dolayı, tek bir masaya sabit kalamadığımdan ve bu masayı da kaldırdığımdan dolayı onu alamadım. Onun yerine çok daha portatif, gittiğim yerlere taşıyabileceğim, tıpkı bu tripodu taşıdığım gibi başka yerlere çantasına atıp götürebileceğim böyle bir model almayı tercih ettim. Gerçekten çok güzel, kompakt, pratik, kullanışlı bir model. Paketlemesine de bayıldım. Ya zaten Amazon'dan aldım, herhangi birinde şimdiye kadar paketlemede bir sorun yaşamadım ama genel anlamda bakacağımız zaman da oldukça güzel paketlenmiş, havalı bir paket kağıdına koyulmuş. Daha fazla vakit kaybetmeden dilerseniz bunu açalım. Şimdi ben bu ürünü Amazon'dan, yanlış hatırlamıyorsam adı Microcase. Aynen. Microcase marka bu tripodu Amazon'dan altı yüz elli T L'ye aldım. Trendyol, Hepsiburada gibi farklı farklı mağazalardan da baktım. Fakat herhangi bir şekilde bir ürün alacaksam, eğer aradığım ürün Amazon'da varsa genelde Amazon'u tercih ediyorum. Size de bunu yapmanızı tavsiye ederim. Linki zaten açıklamaya bırakacağım. Almayı düşünürseniz ve ben de memnun kalırsam siz de o linki kullanarak alabilirsiniz. Kesinlikle reklam falan değildi. Tamamen kendi paramla aldığım bir ürün. Hatta babamın parasıyla aldığım bir ürün. Dolayısıyla reklam aldığımı düşünmenizi istemem. Beğenmezsem de sonuna kadar gömerim yani. Hakkında video bile çekerim. Ben bunu beğenmedim arkadaşlar. Çok kötü ya, bok gibi ürünmüş, bir daha almayın falan diye. Hiç belli olmaz o işler. Şöyle iyice açalım. Peki neden bu ürünü almalısınız? Ondan da biraz bahsedeyim. Diyelim ki bir YouTube kanalınız var ve kanalınızda eğitim içerikleri üretiyorsanız ya da benim gibi masa oyunu içerikleri üretiyorsanız ya da yemek videoları ile alakalı içerikler üretiyorsanız ya da içeriğinizi yukarıdan çekmeniz gereken herhangi bir işle uğraşıyorsanız gerçekten bu tripod oldukça kullanışlı. Mesela ilerleyen zamanlarda belki babamı ikna edebilirsem onun da YouTube kanalına resim, çizim, eğitimi odaklı videolarda atabilirim belki böylece. Hazır setup'ımı kurmuşken. Kendi zaten Renauludo diğer masa oyunu kanalıma masa oyunu içerikler atmaya devam edeceğim. Onu da açıklamalardaki linkten takip edebilir, abone olabilir.
videolara falan ulaşabilirsiniz diyeyim. Gerçekten büyük bir paketi var. Açmakta zorlandım. Epey zorlandım hem de. Paket kağıdı gerçekten çok sağlam. Ya yırtmak da istemiyorum. Ben başka şeylerde bunları kullanıyorum aslında ama yırtılmadan da açılacak gibi değil. Bir de şuradan bir kesik atalım. Heh, tamam. Hatta şuradan bir kesikle daha mı girsem? Adamlar çift kat sarmışlar ya. Bir kat yetmemiş. Bir kat daha geçmişler. O yüzden gerçekten çok sağlam olmuş. Yani, e yani hani arkadaşlar <laughs> ben gerçekten bu konularda çok beceriksizim. El işi noktasında benim becerim sıfır. Babam bayağı becerikli bir insandır bu konularda ama ona hiç çekmemişim yani. Keşke şu an bu videoda bana yardım ediyor olsaydı ama içeride dizi izliyor büyük ihtimalle. Ah, açtım. Yırtmayacağım dedim de artık yani şöyle göstereyim. Yırtılmadan açılacak gibi değil. Annem bir de bunları falan patlatmayı bayılıyor. O yüzden her kutu açtıktan sonra ben anneme de bayram oluyor. Evet, bu şekilde bir ürün karşımıza çıktı paketi açınca. Şimdi kutusundan başlayacak olursak kutusu bildiğiniz sıradan karton kutu, yani şöyle göstereyim. Biraz yamulmalar, içeri doğru göçmeler, buruşmalar falan var ama önemli olan içindeki ürünün ne kadar sağlam olduğu. Dış paketlemesi bayağı başarılıydı ama iç paketlemeden emin değilim. Zaten salladığım zaman şöyle bakın. Bir ses duyuluyor. Ne yazıyor bakalım? Pro Microphone Stand. Zaten bunlar aslına bakarsanız şey olarak geçmiyor. Yani overhead tripod dediğimiz şey bu değil. Bu bir mikrofon standı. Ama dediğim gibi ucundaki şurada bakın. Burada bir tane bunun şey aparatı var. Bu aparatı dilerseniz telefon aparatıyla değiştirip telefon tutacağı olarak da kullanabiliyorsunuz ki ben de tam olarak öyle kullanacağım. Dilerseniz de mikrofonunuz varsa mikrofon standı olarak da asıl özelliğini yani kullanabilirsiniz. Şimdi şuradan bir açtık. Göstereyim hatta üst kamerama da. Bayağı uzun bir şey. Şöyle bir kumanda çıktı içinden bu arada. Gayet güzel duruyor, kaliteli duruyor. Şöyle bir telefon aparatımız çıktı. Şöyle bir, zaten az önce bahsettiğim muhabbet. Telefon tutacağımızı, şu aparatı takacağımız yuva çıktı. Şunu şu şekilde bunları birbirine takacağız. Telefonumuzu buraya takıp yukarıdan çekimimizi yapabiliyor olacağız. Bunları da ayırdım. Ve geldik asıl alameti farikamıza. Burada bir şey daha mı var? Bir şey sallanıyor gibi ama yok galiba. Okey. Kutumuz bu kadar. Uzunlamasına bayağı güzel büyük bir kutu var. Öyle göründüğü gibi çok bir darbe falan da almamış ya dışarıdan şu darbeler. Dışındaki havalı paket kağıdı korumuş. Bunu da şuradan çıkardık mı? Tamamız. Olay budur. Şimdi bahsettiğim muhabbet bu. Bakın şurada normal tripod gibi üç tane ayağı var. Buraya doğru uzuyor. Şuradan uzatabiliyoruz. Ardından yanda bir tane de kolu var. Bu kolu dilediğimiz gibi uzatıp kısaltarak masadaki e, kameranın masanın neresinden çekim yapacağını ayarlayabiliyoruz. Ya da mikrofonsa mikrofonu ne kadar uzakta tutacağımızı ayarlayabiliyoruz diyeyim. Fakat ben bunu kullanmayı <laughs> çözemedim desem inanır mısınız? Şu galiba sıkı bir, onu bir gevşetelim. Hani böyle uzatıp Ha ha okey anladım. Bakın ortadaki şu çubuğu görüyor musunuz? Şu ayakları bir açayım biraz daha net görün. Her ayak ayrı açılabiliyor bu arada, o da güzel.
Şu ortadaki çubuğu dilediğim gibi uzatıp kısaltabiliyorum. Şöyle. Diyelim ki bunu en çok açarsam en son nereye? En son buraya mı gelebiliyor? En son buraya gelebiliyor sanırım. Sıkalım bir. Tamam. Ardından bu kolu da herhalde buradan gevşetmem gerekiyor. Gevşettim. Kol da buradan mı uzayıp kısalacak? Aynen. Bu kolu da böyle uzatıp kısaltabiliyoruz. Burada bir tane daha bunun gevşetebildiğim bir parçası var. Bununla da sanırım bunu döndürebiliyor hale mi geleceğim? Evet öyle. Peki hocam ben bunu nasıl bu hale getireceğim? Şurada bir sunum da hazırlamıştım. Yani benim bunu bükebiliyor olmam lazım. Fakat ben bunu bükemedim. Ben bunu beceremedim hocam. Biz bu kafalara gelemedik abi. Şurada bir tane daha bir şey varmış. Bu ne acaba? Komple sökülebiliyor. Hmm. Allah Allah. Peki tamam, ben seni anladım dostum. Peki ben seni nasıl açacağım? Benim bunu bir şekilde... Ha şöyle açılıyor mu bu? Açılıyor mu? Ben şu an yanlış bir şey mi yaptım? Ben bunu buradan çıkardım arkadaşlar. Bu elimde kaldı benim gördüğünüz üzere. Çünkü ha burayı gevşetmiştim ki doğru. Benim bunu kurmayı çözmem lazım ki ben size bunu tanıtabileyim ya da bu videoyu burada kapatıp daha sonra ilerleyen zamanlarda bir video daha çekebilirim. Uzun kullanım testlerim falan hakkında ne yapsam bilemedim. Ben büyük ihtimal şu an bunu kurmayı beceremem. <laughs> O yüzden benim bunu babamla bir kurup nasıl kullanacağımı çözüp ondan sonra tekrardan bir ne duruma bakmam lazım. E şöyle tekrardan genel bir değerlendirme yapacak olursak ben malzeme kalitesini çok beğendim. Gerçekten sağlam bir metalden yapılmış, plastik falan değil yani. Hakikaten şöyle bakın, şurası plastik ama sert A B S plastik sanırım. Sesinden anlarsınız belki. Şöyle bir vurayım. Bayağı sert. Buralar zaten ya metal ya da metalik. Şuralarda bayağı dediğim gibi sıkabildiğimiz, gevşetebildiğimiz bazı şeylerimiz var. Kol, kol mu demek bilmiyorum. Bunlardan var işte. Burada da bir tane var. Burada da bir tane var. Burada da bir tane var. Yani her yerinde bunlardan var. Büyük ihtimal bunları sıka boza ben bir şekilde bunu çözeceğim. Ardından ne yapacağım bakacağım. Son olarak yorumum şu olur. Bence eğer ki bir masaüstü tripod almayı düşünüyorsanız masanın kenarına böyle sıkılan tripodları da tercih edebilirsiniz ama şöyle bir durumda tercih edin derim. Diyelim ki sabit olarak çalıştığınız bir stüdyo ortamınız varsa ya da evinizde odanızda hep belli bir yerde çekim yapıyorsanız o zaman e, masanızın kenarına tıpkı bir mikrofonu monte eder gibi masanın kenarına monte edilen o yine overhead tripod dediğimiz ondan alıp monte edebilirsiniz. Ama yok benim gibi çok farklı yerlerde çekim yapıyorsanız, gezgin bir YouTuber'sanız o zaman bu tarz bir şey işinizi görecektir. altı yüz elli lira gibi bir fiyatı var bugün itibariyle. Amazon'dan aldım dediğim gibi ben çok memnun kaldım. Eğer almayı düşünüyorsanız kesinlikle tavsiye ederim deyip videoyu burada sonlandırayım. Videonun sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Eğer ki videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı, videonu, video ile ilgili yorumlarınızı yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.